Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün biraz daha bizim için de yeni bir konu olan, aslında biraz yatırım fonlarından veya emlaktan bahsettik çoğu videomuzda. Ama arsa konusundan, evet, arsadan bahsetmemiştik.
Örneklerle anlatacağız.
İşte şimdi arsa videosu geliyor. Bakalım biz doğru arsa seçimini nasıl yapıyoruz, bölgeleri nasıl tespit ediyoruz ve buradaki yatırım stratejimiz ne? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Umarım hepimiz için faydalı olur. Evet, başlayalım.
Evet, hoş geldiniz yeni bölüme. Ee, arsadan, borsadan para kazanamayan iflah olmuyor.
<laughs> Mümkün değil.
<laughs> Yani borsa, evet, evet, borsadan e, çekincesi olan, e, biraz daha böyle somut elde edilebilir, görülebilir, ayak basılabilir, yatırım, e, dokunulabilir, yatırım yapmak isteyen ve e, hayatta kendi e, konutunu yapmak için arsa bakan, e, aynı zamanda da e, yerimde prim yapsın diyen insanlar için e, biz kendi arsa yatırımlarımızı neye göre yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, e, stratejimiz nedir, ondan bahsedeceğiz.
<laughs> Hayatını idame ettiremiyor diyelim. Dokunulabilir deniyor yani. <laughs> Dokunacağımız bir şey. Stratejimizden bahsedelim.
E, mesela e, burada Düzce, e, Gümüşova çevresine konu alacağız.
Son operasyonumuz.
Evet, şu an ekran kaydı e, var.
<laughs>
Size onu yansıtacağım. Mesela bu gördüğümüz bölge, e, şu kısım İstanbul Anadolu Otobanı. Şimdi burada çok ciddi bir yatırım yapılıyor. Buraya Düzce Organize Sanayi Bölgesi yapılıyor. Şu bölümlere. Zaten uydudan da bakabilirsiniz. Ee, bir sürü fabrika buraya kuruluyor. Yani burada çok ciddi bir istihdam olacağı var.
Fırsatı var. Ne kadar saat şimdi İstanbul'dan yola çıktığımız zaman?
Tabii ki onları da söyleyelim.
Onu da, onu da bir söyleyeyim.
İlk önce buradaki fabrikaları, bir olan fabrikaları gösterelim. Yani burada bir sürü fabrika var. Lokasyon olarak çok, yani otobana erişimi olsun ve buradan bir çıkış da verileceği söyleniyor otoban bağlantısı. Şu an e, Hendek tarafından ve Gölyaka'dan girişi var otobana. Aynı zamanda Karasu'ya yapılacak olan liman ve tren e, şeyinin de tam şöyle kesiştiği bir nokta.
Projesi için evet. Kesiştiği bir nokta.
Yani buradan e, üretim yapan firmalar karayoluyla, trenle buradan limana, limandan deniz yoluyla ihracat yapılacağı öngörülüyor.
Burada zaten ben altını çizeyim, ben bir şey hatırlatayım. Dünyadaki e, ihracat anlamında taşımacılıkta bir numaralı ucuz kanal gemi taşımacılığı, iki numarada demiryolu.
İkincisi, evet.
Burada aslında bir ve iki numarayı kullanmış oluyor.
Evet. Mesela şu an e, İstanbul diyelim.
Bu çok önemli.
İstanbul'dan Buradan baktığımızda kaç dakika gösteriyor? yüz doksan altı kilometre Kuzey Marmara, bu İstanbul'u Topkapı Sarayı Sirkeci'den baz alaraktan iki yüz kilo, kaç kilometre?
Yani, yani
E, iki yüz kilometrelik bir yol. Yaklaşık e, iki saat, bir buçuk, bir buçuk saat yani e, bir buçuk iki saat aralığında buraya varabiliyorsunuz.
iki saat diyelim buna. Hatta çok hızlı giderseniz iki saat hemen.
Lokasyon olarak e, yani tam Anadolu'yla e, Marmara kısmının birleştiği yer. Zaten bu bölge İzmit'ten başlayıp böyle Gebze, İzmit, Körfez, Derince, Sakarya, Hendek, bu kısımlar zaten sanayi bölgeleri. Aynı zamanda Bolu'da da var bir tane organize sanayi.
Ben burada eklemek istiyorum. Buradaki yerleşimi de şunu gördük aslında. Bundan da memnuniyet verici. Verilen e, aslında mesela kat yüksekliklerinin artık böyle üç kat dört kat gibi. Aslında çoğu kişinin biliyorsun hani depreme karşı bir hassasiyet var.
Evet.
O aklına gelebilir. E, o kadar olduğunu da söyleyebilirim. Yani burada esasında e, olası depremlerle ilgili de aslında biraz daha kurallara uygun bir şekilde yapılaşmaya izin verilmiş. Bu da gerçekten yani ülkemiz adına güzel bir nokta.
Evet yani iyi, iyi bir evet iyi bir noktaya geldiğini e, burada hani deprem konusunda e, bilinç sahibi ol, olunulduğunu da aslında gösteren güzel bir örnek.
Yani orada anormal katlı bir yerler göremiyoruz. Bu çok memnuniyet verici. İyi şeyleri de söylemeliyiz yani ülkemizin.
Tabii çünkü deprem ülkemizin maalesef kaçınılmaz bir gerçeği. Yani depremden kaçamıyoruz. E, depremle yaşamayı bilmemiz, ona göre ona e, dayanıklı konutlar yapmamız, iş yerleri yapmamız gerekiyor. Deprem öldürmüyor, bina öldürüyor. Çünkü Japonya'da çok ciddi yüksek şiddetli depremler oluyor.
Aynen.
Yani kimsenin burnu bile kanamıyor. E, doğru yapılarla, statiklerle, teknolojilerle yapılan hiçbir şey.
Doğru teknolojiyle yapılan hiçbir şey sorun yaratmıyor.
Evet. Burada da zaten e, binalara çıkma izni verilmiyor önden arkadan yandan. üç ya da dört katlı e, gayet sağlam yapılarda denetimlerle zaten yapılıyor.
Orada fabrikaların bile çelik konstrüksiyon üzerine. Zaten onlar biraz daha kurumsal yapılar olduğu için kesinlikle deprem uygun bir şekilde yapıldığını görüyoruz.
Tabii yani
Bunlar tabii ki memnuniyet verici. Yani Türkiye'de güzel şeyleri de konuşmak istiyoruz.
evet.
<laughs> Hep olumsuz şeyler yerine güzel haberler verelim istiyoruz.
Evet, bu bölge aslında şey, hani tam böyle hem sanayi hem tarımın olduğu güzel lokasyonlardan biri. İşte biz de burayı e, kendimiz için e, bir fırsat olarak gördüğümüz için bunu sizinle de paylaşmak istedik. Yani bu bölgenin geleceği var. E, Zaten arsa fiyatları olarak da şey yani şu an primlenmemiş olarak da değerlendiriyoruz biz. Çok böyle aman aman e, ciddi rakamlar da yok.
Evet evet.
İmar sorunu yok. Böyle doğal gazı mevcut. E, sokakları geniş, temiz, e, nezih bir e, yer. O yüzden sizinle de bunu paylaşmak istedik.
Burada hani ekle, evet, eklediğimiz bir nokta burada şu.
Burada bir potansiyel görüyoruz aslında.
Siz aslında burada gerek hani kendi yapmak istediğiniz hani bir apartman, işte kendime bir yer yapayım diyorsanız ona da fırsat var. Aynı zamanda villa imarları da var arsalarda. Bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz.
Evet yani
Buna uygun parseller de var.
toplu konutlar da yapılıyor. Mesela şurada şurada yaklaşalım.
Toplu konutlar da var, evet.
Mesela şurası şu an üzerine baktığımız yer TOKİ binalarının olduğu kısımlar.
Evet, TOKİ'nin de orada çalışması var. Evet.
Mesela şöyle kendimizi oraya atalım. Böyle yeşillikler içinde. Orada
Evet.
yani bölge olarak yeşillik doğası olan, e, arazisi böyle çok engebeli olmayan, bakir diye tabir edilen bir
Ve yollarının da burada ben düzgün olduğunu olabildiğince onu da belirtmeliyim esasında. Bu da çok önemli. Yani baktığınız zaman hem bir genişlik var yollarda planlama anlamında.
tabii belediyecilik anlamında burada çalışılmış şey.
Evet. Artı e, yani bir asfalt görüyorsunuz. E, bayağı sokak işlerine girdiğinizde de fena değil. Yani oradaki asfalt kalitesinde e, çok kötü olmadığını görüyorsunuz.
Evet.
Yani aracı, normal bir aracınızla gittiği zaman sizi yormuyor.
Evet, evet. Yani öyle dağ bayır böyle çok kırsal bir alanda değil ama böyle yeşillikler içerisinde böyle bahçeli güzel yapıların olduğu bakir bir yer. İşte bu e, fırsattan da siz de istifade edersiniz diye e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hani sizin de sizin de böyle aklınızın bir köşesinde belki bilgi sahibi olmanız için e, belki sizin için de bir vesile olmuş oluruz bu yönde.
Paylaşalım istedik. Evet.
E, aklımızın erdiğince size bu arsa yatırımını e, anlatmaya çalıştık.
İlerleyen dönemlerimde de aslında arsalarla ilgili paylaşımlarımız olacak, sürprizlerimiz olacak değil mi? Çünkü onunla ilgili de
Yani evet, arsa alırken birçok şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Belediyeden, e, tapudan, e, biraz böyle inşaatı da bilmeniz gerekiyor. İşte bunları tecrübe ettikçe sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. E, siz de ona göre yatırımlarınızı yapın.
ve ilerleyen videolarda da gene bu arsalarla ilgili farklı bölgelerle ilgili fırsatlar gördüğümüzde de biz alırken kendi yatırımlarımıza nelere dikkat ediyoruz.
Evet.
Bununla ilgili hani videolar,
Aslında bizim Düzce'yle herhangi bir bağımız yok bu arada, onu da belirtelim. E, yani biz sadece orayı bir potansiyel olarak gördüğümüz için e, size de bunu paylaşmak istedik. E, yani birçok yerde e, siz de kendi e, araştırmanızı buna göre yapabilirsiniz aslında. Bir bölgeyi incelerken ekonomik olarak incelemeniz gerekiyor, sosyal-kültürel anlamda incelemeniz gerekiyor.
projeler, ne projeler.
Proje nedir? E, eğitim, sağlık e, ve yaşam alanları olarak size ve e, potansiyel orada oturmak isteyen insanlara hitap ediyor mu? Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, girip de bir dağın başında bir arazi alıp böyle hani sosyal bir insansanız zaten orada yapamazsınız. Ya bu hani çok kolay.
Evet, evet, evet.
E,
Bakın Düzce üzerinde biz aslında çok şeyler söyledik. Hani özetlediğiniz zaman ulaşım dedik, demiryolu olsun, ondan sonra e,
Akçakoca mesela kırk, kırk dakika denize girmek istediniz.
evet, liman projesinden bahsettik.
kırk dakikada Akçakoca'ya gidebilirsiniz.
Bakın projeler çok önemli.
İstihdam çok,
İstihdama yönelik olarak fabrikalar dedik. Burada çalışmak isteyenler için ileride çalışma fırsatları da yoğun olacaktır.
eğitim anlamında okulları çok kalabalık.
Eğitim anlamında okullardan bahsettik, o çevrede olan. İşte TOKİ'nin girmiş olması çok önemli. Bakın hep bunlar esasında bir yere yatırım yapacağınız zaman bunları check etmeniz gerekiyor.
Birçok çek var yani. Çek, çek, çek.
Ee, bunlar sonucunda eğer sonuç olumlu ise E siz zaten buraya e, doğru yatırım yapmış oluyorsunuz.
Evet, aslında bir hisse senedi analizi yaparken de firmayı nasıl firmayı nasıl değerlendiriyoruz?
<laughs> Alıştık artık, evet. Burada da aynı şekilde oluyor.
İşte karlılığı nedir, öz sermayesi nedir, işte yatırımı nedir, işte gelecekte ne bekliyor gibi hani bunları e, hesaplarcasına arsayı da böyle hesaplarsanız, diyorum inşaat alanı ne kadar, siz buraya yatırım amaçlı mı alıyorsunuz, konut mu yapacaksınız, yoksa bir, bir villa mı yapacaksınız, yoksa tarım arazisi mi alacaksınız?
Yaşayacak mısınız? Başka bir amaç mı yani?
Bunların her biri e, farklı alanlarda bilgi sahibi gerektiriyor.
Olmayı gerektiriyor.
Yani emlakçılar da bu konuda çok da e, şey değiller. E, hem bilgili değiller hem e, samimi değiller. Öyle söyleyeyim. E, samimi olmadıkları için bazen yanlış bilgi de verebiliyorlar.
Aslında her emlakçı e, kendi mesleki bilgi, yani me- mesleki olarak e, bilmesi gereken bilgilere sahip olamayabiliyor. Burada biz bilgili olanları zaten e, söylemiyoruz.
Ya, e, evet.
Yani onları arz ediyoruz.
Ya belki kurumsallarda o bilgiyi e, sağlayabilirsiniz ama kurumsallarda da genelde fiyat biraz yüksek oluyor.
Evet.
O yüzden böyle daha kurumsallaşmamış yerler tercih ediliyor. Orada da yanlış bilgiler verilebiliyor. Mesela bir arsa alıyorsunuz. E, Yani şimdi örnek ver, ekran açık ama örnek vermek istemiyorum. Ee, şey cephesi olmuyor mesela. İnce uzun bir arsa satılıyor. Yani hesap ediyorum ben. üç metre sağdan üç metre soldan altı metre yer kalıyor. Yani altı yüz metre yer alıyorsunuz.
İnşaat, yani inşaat olarak çok uygun değil. Hani villa da yapsanız ya da bir diyelim ki e, apartman izni de varsa orada aslında bir cacık olamayabiliyor yani.
Değil yani öyle. Tabii yani evet. Bir- Bugün bir tane arsa gördüm. İnanamadım. Yani mektup şeklinde böyle geliyor, böyle geliyor, böyle, şöyle, şöyle. Sanki ok yemiş gibi <laughs> bir üst tarafından.
Evet.
Yani nasıl profesyonel destek alın.
Burada mutlaka dikkat edin ve mutlaka destek alın. Çünkü e, bunlar gerçekten çok önemli noktalar. Bir yerde çok iyi yatırım yaptığınızı düşünürken orada gol yemiş olabilirsiniz.
Evet, özellikle hisseli yerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada da çok ciddi dolandırıcılıklar var. Yani yanlış değil, dolandırıcılık oluyor.
Hisseli yerlerde dikkat edin. Evet, evet, evet.
Ee, onu da çok kısa bir şekilde örneklendireyim. Ee, atıyorum dört hisse var. Siz bir hissesini al- alacaksınız ama örnek veriyorum. Ee, bu satışlar zaten bedel, rayiç bedeli üzerinden gösterildiği için diyorum, siz bir milyon T L'ye bir yer alıyorsunuz ama tapuda bunu yüz bin lira gösteriyorsunuz. Siz yüz bin liraya hisseyi satın aldığınızı varsayıyorum. Ama bir milyon T L verdiniz. Şimdi diğer ortaklar e, ilk önce satın alma hakkına sahip. Siz bunlara önden resmi olarak e, onun prosedürü var. Onu yapmazsanız siz örnek veriyorum satın aldınız, onun belli bir süresi var. Sürenin bitmesine yakın e, şey e, sizden almak için mahkemeye veriyorlar ve sizin ödediğiniz devlet nezdindeki rakamı size ödeyip o hisseyi sizden Ortaklar satın alıyor.
Aslında şunu şöyle özetleyebiliriz. Şöyle özetleyebiliriz esasında. Yani hisseli yer satın aldığınız zaman kesinlikle ya herkesin hissesini devrettiği şekilde satın alın.
Tabii aynen. O zaman müstakil olmuş oluyor zaten.
Evet, o zaman müstakile geçebiliyorsunuz. Eğer hisseli yer aldığınızda siz diyelim ki dört hisseli bir yer, iki hissesini bir hissesini aldığınız zaman dediğiniz gibi yani o zaman gerçekten sıkıntılı yaşarsanız buna hiç girmeyin deriz yani.
Onun bir resmi prosedürü var yani. Ya evet.
Ya tamamını alabiliyorsanız hisselerin, o zaman zaten siz normal müstakile dönüştürebiliyorsunuz tapunuzu.
Ya, ya da evet.
Bu çok önemli bir nokta. Burada dikkatli olun. Eğer öyle bir durum oluşuyorsa hisseli yerden sıkıntı yok. Ama tamamını alamıyorsanız hisselerin o zaman gerçekten büyük sıkıntı yaratabilir.
Ama ben benim kendi şahsi düşüncem yani hisseli yere girmeyin. Yani hisseli yerde bir şey yapamazsınız. Konut yapsanız yeriniz nerede belli değil. Ekseniniz neresi sizin belli değil. Yani bir, bir dönüm arazide yüzde yirmi beş hisseniz sizin atıyorum. yüz elli metreye tekabül eder bu. O bir dönem içinde sizin o iki yüz elli metrelik alanınız belli değil. Çünkü şey yok, kadastrosu yok.
Karma, evet.
Temel bir alan var. Orada sizin hisseniz var. Ne yapı yapabilirsiniz, ne ekip biçebilirsiniz. Ve ortaklar size sorun çıkartabilir. Yani yatırım yaparken e, bu sefer uğraşır durursunuz, başınıza bela alırsınız. Yani işte bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Bunlara dikkat edelim. Bunlara dikkat edelim.
Yoksa arsa yatırımı çok güzel bir yatırım. E, yani geleceğe dönük. Yani geleceğe dönük böyle bir plan yaparken işte birikimlerinizi heba etmeniz de söz konusu olabilir maalesef. Bu konuda da işte sizi biz aydınlatmaya çalışıyoruz her konuda olduğu gibi. Umarım faydalı olabilmişizdir. Yine e, aklınıza takılan soru olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Mail adresimize mail atabilirsiniz. E, olabildiğince biz bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, konut arsa yatırımı yaparken de bunlara dikkate alırsanız e, kazançlı olursunuz daha fazla.
Kesinlikle bir de vadenizi uzun tutmaya çalışın olabildiğince. Yani kısa vadeli olarak değil, biraz da orta uzun vade olarak tutmak tabii burada bence önemli bir nokta.
Ha, yani mesela evet işte e, şimdi şöyle, burada da vade konusuna geldik. Kapatıyorduk ama şimdi siz mesela biraz önce gösterdiğim yer gibi potansiyeli yüksek, yani gelişmiş böyle tam son meyve olgunlaşır ya son dönemine e, denk geldiğinizde çok daha az beklersiniz. Çünkü şu an mesela orada bir fabrikalar yapılıyor. Bu fabrikalarda çalışacak eleman bu çevrede oturmak zorunda. Yani taşıma suyuyla değirmen dönmez.
Yani evet. Mümkün değil.
Yani bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Ha, bu yatırım olmasaydı belki orası on sene sonra, belki beş sene sonra o fabrikalar gelecekti. Fabrikalar geldikten sonra iki yıl sonra belki orada konut ihtiyacı olacaktı. Ama şimdi fabrikalar geldiği için o ihtiyaç öne çekilmiş oluyor. Yani bu yatırımları yaparken de bu çok ciddi bir aslında kıstas. Örnek veriyorum. Siz burada yatırım yaptınız. iki sene sonra yatırımınız doyum noktasına ulaştı. Nakite geçtiniz. Şu an mesela değerlenmemiş yere alıp tekrar o yatırımınızı tekrar yine aynı şekilde doyum noktasına ulaştırdığınızda katlayabilirsiniz.
Katlayabilirsiniz, katlayabilirsiniz. Evet evet. Yani bu
Yani şimdi atıyorum dağdan bayırdan şöyle hisseli abuk subuk bir yer aldığınızda belki torununuz bundan hayır görebilir.
ekmeğini yiyebilir, evet. Doğru.
Ama Yani o vadenizi de etkiliyor bu tarz şeyler.
Evet, daha uzun vadeli. Ama bizim hani Türk insanının karakteri olarak yine Akdeniz insanıyız. Biz biraz daha kısa vadede sonuç almak istiyoruz. O yüzden böyle hani yirmi seneler, otuz seneler bekleme gibi bir insanların sabır göstermesini ben çok şey görüyorum.
Haklıyız da, haklıyız da yani. Haklıyız da. Ben katılıyorum şeye yani Akdeniz insanı olmak.
Bu kötü bir şey değil ama bu sadece özellik olarak söylüyorum. Yani biz daha tez canlıyız.
Evet.
O kadar uzun vadeler bekleme olayımız bizde pek yok. Zaten bunu her türlü piyasada görüyoruz biz. Hani borsada da biz hızlı hareket edip hızlı sonuç almak istiyoruz. E zaten hani o yüzden e, çok daha az kişi iyi paralar kazanabiliyor. Yani bunu becerebilen, değil mi? Borsada da hani şimdi konuyu dağıtmayalım ama hani bu arsalar olaylarında da işte bazen e, işte öyle yer var üç beş sene, belki iki senede prim yapar ama öyle yer seçerseniz ki yirmi sene, on sene, yirmi sene alabilir. Yani bunu göz önünde bulundurmak lazım. Siz de ona göre seçimlerinizi yapacaksınız. Burada önemli olan noktalar bunlar.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde yine
Görüşmek üzere diyoruz ve e, bu videoları sevdiklerinizle de paylaşırsanız bize daha e, büyük bir kitleye ulaşmış oluruz.
görüşmek üzere.
Her şey için teşekkür ederiz. Öyle diyelim.
Evet, biz de bilgimizi zekatını vermek istiyoruz insanlara faydalı olabilmek için. Umarım faydalı olabilmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.